Bu videoda sizlerle bugün ve yarın için uyarılarım olacak ve yarın e, hava durumunu aktaracağım. Hemen başlıyorum M G M ile. Bugün ve yarın için çok potansiyel bir hava durumu var. Tehlikeli arkadaşlar. Hemen uyarıyı aktaracağım. Evet. Gördüğünüz gibi iç ve doğu bölgelere bir uyarım olacak. Yarın saat sabah saatlerinden akşam saatlerine kadar ondan on sekize kadar kuvvetli e, fırtına ve fırtına şeklinde rüzgarlar esecek arkadaşlar. İç Ege'de, İç Anadolu'nun güneyinde ve doğusunda, Doğu Anadolu'nun kuzeybatısında kuvvetli ve yer yer kısa süreli fırtına kırk seksen kilometre saat ve Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde ve Doğu Anadolu'nun kuzeybatısında yani Erzurum taraflarında e, kuvvetli fırtına altmış doksan kilometre bölü saat olarak esecek arkadaşlar. Çatı uçması, ağaç ve direk devrilmesi, devrilmesi gibi, ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli olalım. İç Anadolu'nun kuzey ve doğusu, Doğu Anadolu'nun kuzey batısı, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun kuzey ve batısı ve İç Ege'de rüzgar çok kuvvetli arkadaşlar. Özellikle Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da kuvvetli fırtına şeklinde esecek. Bu saydığım yerler dikkatli olsun. Yarın sabah ondan akşam on sekize kadar saydığım yerler İç Ege, İç Anadolu, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu dikkatli olsun. Hemen diğer uyarıya geçelim. Diğer uyarıda da arkadaşlar Marmara bölgesi ve Ege ve Batı Karadeniz için uyarı olacak. Evet, Marmara bölgesinde çok kuvvetli yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Bu geceden itibaren e, Yunanistan üzerinden Trakya'dan yağış geliyor ve Çanakkale taraflarında ve Balıkesir'in kuzeybatı Çanakkale taraflarında, yani Mudanya tarafları, Bursa'nın batısı, Çanakkale'nin doğusu yani Mudanya tarafı, Biga, Çanakkale Biga tarafları, Balıkesir'in kuzey ve batısında çok çok kuvvetli yağışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elli bir ve yetmiş beş kilogram arası yağış düşecek. Daha fazla da olabilir. yüze kadar da çıkabilir. O yüzden gerçekten çok dikkatli olalım. Sadece Çanakkale, Balıkesir değil, Marmara bölgesinin genelinde kuvvetli yağışlar var yarın. İstanbul, Tekirdağ, Yalova, Bursa, Edirne, Balıkesir çevrelerinde de e, kuvvetli yağışlar bekleniyor. E, yirmi elli kilogram. Tabi Çanakkale ve Balıkesir'de elli bir yetmiş beş kilogram, yani biraz daha kuvvetli. Çok kuvvetli diyoruz buna meteorolojik olarak. Ve yağışlarında rüzgar da kuvvetli. Marmara bölgesi genelinde kırk ve yer yer seksen kilometre bölü saat rüzgar esecek kuzey ve kuzeybatı yönlerden. Yani yarın Marmara ve Ege bölgesinde e, hem çok kuvvetli yağışlar Hem fırtına yani rüzgar hem de serin bir hava var. Ani sel ve su baskını, yıldırım, gök gürültüsü, şimşek, dolu yağışı, yerel dolu yağışı, çatı uçması, ağaç ve direk devrilmesi gibi ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı yarın dikkatli olalım. İç Anadolu, Doğu Anadolu zaten söylemiştim. Bir de Marmara'da kuvvetli gök gürültülü sağanaklar var arkadaşlar ve büyük çapta dolu yağışları olabilir. Özellikle Balıkesir, Çanakkale çevreleriyle İstanbul, Tekirdağ, Yalova, Bursa çevrelerinde büyük çapta dolu yağışları olabilir. Hortum olma olasılığı çok çok yüksek arkadaşlar. Hemen şuradan da yarının hava durumuna bakalım. Yarın e, videoyu bugün uzatabilirim arkadaşlar. Çünkü yarın çok kuvvetli yağışlar var. Evet. Yarın gerçekten hava durumu açısından çok tehlikeli bir gün. Marmara bölgesinde gördüğünüz gibi gök gürültülü sağanaklar var. Bu sağanaklar Edirne, İstanbul, Yalova, Bursa, Balıkesir ve Çanakkale'de kuvvetli olacak. Çanakkale ve Balıkesir'in kuzeybatı ilçelerinde yer yer çok kuvvetli, yani yetmiş beş elli bir yetmiş beş kilogram olacak. Ee, ve bu çok kuvvetli yağışlara büyük çapta dolu yağışı, hortum, ani sel ve su baskınları, e, yıldırım, şimşek ve kuvvetli rüzgarla birlikte oluşacak ağaç ve direk devrilmesi, çatı uçmasına karşı dikkatli olsun Marmara bölgesi arkadaşlar. Gerçekten e, iki ayın, son iki ayın, üç ayın en kuvvetli yağışlarını Marmara bölgesi alacak yarın. Ve bu yağışlar e, bu geceden itibaren başlayacak ve e, sabah saatlerine yakın başlayacak ve cumartesi sabaha kadar, yani yirmi dört saatlik periyotta da sürecek arkadaşlar. Çok yoğun bir yağış ve çok tehlikeli arkadaşlar yarın. Ege bölgesinde de yine kuvvetli e, olmak üzere gök gürültülü yağışlar var. Genellikle Ege'nin kuzey kesimlerinde yağış kuvvetli, yani Balıkesir çevrelerinde kuvvetli. Diğer taraflarda normal gök gürültülü yağmurlar görülecek ve rüzgar da kuvvetli esecek yine belirttiğim gibi kırk seksen kilometre bölü saat. Akdeniz'in batısında e, Antalya çevrelerinde gök gürültülü sağanak yağmur var ve rüzgar kuvvetli. Diğer taraflarda, yani Muğla tarafı da parçalı bulutlu arkadaşlar. Akdeniz'in doğu tarafında çok sıcak, kavurucu sıcak arkadaşlar. kırk derece, kırk beş dereceler e, ölçülecek ve yarın gördüğünüz gibi termometreleri ve parçalı bulutlu güneşli bir hava var. Güneydoğu Anadolu bölgesi yarın bir uyarı da buraya yapayım arkadaşlar. Adana, Hatay, Kilis, Kahramanmaraş, Osmaniye, Diyarbakır, Şanlıurfa, Gaziantep, Batman ve e, Hakkari tarafları yarın kırk beş dereceye kadar çıkabilir ve üstüne de çıkabilir arkadaşlar. Gerçekten çok sıcak. Yarın buralara uyarayım ve havada güneşli. Doğu Anadolu bölgemize bakalım. Doğu Anadolu bölgemizde hava güneşli ve açık olacak ve rüzgar çok kuvvetli esecek. Fırtına, kuvvetli fırtına şeklinde esecek arkadaşlar. Uyarım olsun.
İç Anadolu bölgemiz. İç Anadolu bölgemizde de yine yarın hava açık. Ankara tarafları gök gürültülü sağanak yağışlı olacak. Gördüğünüz gibi Ankara tarafları. Diğer yerlerde e, kuvvetli e, fırtına olacak arkadaşlar İç Anadolu'da. Uyarmak istiyorum. yüz kilometreye kadar çıkacak rüzgarın hızı. Karadeniz bölgemizin Batı Karadeniz bölümünde gök gürültülü sağanak yağışlar olacak ve rüzgar da kuvvetli esecek. Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz bölümünde de e, açık güneşli ve rüzgarlı, fırtınalı bir hava olacak arkadaşlar. Yarın hava durumu açısından Türkiye'de çok potansiyel ve tehlikeli bir hava olayları yaşanacak arkadaşlar. Özellikle Marmara ve Ege'nin kuzeyinde yarın çok dikkat etmemiz gerek dolu yağışlarına karşı. Ceviz büyüklüğüne kadar çıkabilir bu dolu yağışları. Hemen şuradan da gördüğünüz gibi göstereyim. Gördüğünüz gibi kuvvetli yağış diyor arkadaşlar. İstanbul, Yalova, Bursa çevreleri. Çok kuvvetli yağış pembeyle gösterilen alanda Balıkesir, Balıkesir'in kuzey ve batısı ve Çanakkale'de çok kuvvetli yağış. Gördüğünüz gibi pembe ile gösterilmiş. Yeşil pembeyle gösterilen yerlerde çok dikkatli olalım. Gördüğünüz gibi mavi oklarla gösterilen rüzgar çok kuvvetli. E, kuzey yönlerden esecek. Kırmızıyla gösterdiğimiz yerlerde lodos, yani güney yönlerden esen rüzgar, o da kuvvetli arkadaşlar. Yarın ülke genelinde çok dikkatli olmamız lazım. Ülkenin genelinde. Özellikle Marmara ve Ege'de. Hemen şuradan üç büyük şehrimizin hava durumuna bakalım. Evet, Ankara. Ankara geldi. Ankara bakalım. Ankara'da şu saatlerde e, çok rüzgarlı bir hava var. Kuvvetli rüzgar var. Gözlemlemiş, gözlemlemişsinizdir zaten. E, otuz üç derece sıcaklık var. Gün içerisinde otuz altı otuz yediye kadar hissedilen sıcaklık çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün hava açık. Yarın, yarın akşam saatlerinde gök gürültülü sağanak yağış ihtimali var ve yarın rüzgar çok kuvvetli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Siz de görüyorsunuz oradan altmış beş kilometre bölü saat maksimum rüzgar hızına kadar çıkacak. Cuma ve cumartesi gök gürültülü sağanak yağışlar var. Rüzgar da fırtına şeklinde esecek. Geri kalan günlerde de açık güneşli bir hava var. Şuradan hemen İzmir'e bakalım. Bugün video uzayabilir arkadaşlar. Çok potansiyel tehlikeli bir hava durumu olacak yarın ülke genelinde. O yüzden video uzayabilir. İzmir'de şu saatlerde hava açık, e, rüzgar e, hafif ara sıra orta kuvvette esiyor. Ancak yarın durum tersine dönecek. Yarın sabahtan akşam saatlerine kadar gök gürültülü sağanak yağış olacak ve e, gördüğünüz gibi rüzgar da yarın çok kuvvetli esecek Ege bölgesi genelinde. Cuma günü gök gürültülü yağışlar var. E, Cumartesiden pazartesine kadar hava çok sıcak, çöl sıcakları var ve güneşli. Salı gününe bir uyarı yapmak istiyorum İzmir'e. otuz altı dereceler, kırk dereceler ölçülecek arkadaşlar. Uyarım olsun İzmir'e. Şuradan İstanbul. İstanbul'a bakalım.
Evet, İstanbul. İstanbul şu saatlerde hava gökyüzü açık ve rüzgar kuvvetli esiyor şu saatlerde. Benim bulunduğum bölgede de e, fırtına şeklinde rüzgar esiyor arkadaşlar. Evet, İstanbul'a uyarı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu gece saatlerinden yani saat altı, üç olabilir. üç altı dolaylarından itibaren gök gürültülü sağanak yağmur başlıyor. Yağışlarda rüzgar da kuvvetli. Ve bu e, gök gürültülü sağanak yağışlar öğle saatlerinden itibaren kuvvetlenecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuvvetlenecek. Öğle saatlerinden itibaren on ikiden itibaren kuvvetleniyor. Kuvvetli bir şekilde cumartesi sabah saatlerine kadar devam edecek. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı hava açık güneşli e, ve yarın da rüzgar kuvvetli ve yarın da gök gürültülü kuvvetli yerel sağanaklar ve e, büyük çapta ceviz büyüklüğünde dolu yağışları, hortum oluşma olasılığı Marmara ve Ege'de kuvvetli buluyoruz riskini arkadaşlar. Şuradan hemen Windy'ye de bakalım. Açıklamaya bunların linkini atacağım zaten. Windy. Evet, şuraya hemen İstanbul. Türkiye geneline bakalım. Evet, şu anda Windy'de. Evet. Şu anda ülke geneli sıcak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Konya çevreleri otuz iki derece. Ee, Güneydoğu Anadolu bölgesi kırk derece şu anda. Şanlıurfa'da ölçülen sıcaklık bu. Gerçek sıcaklık kırk derece. Yarına bakmak istiyorum. Hemen geçelim şöyle. Evet, havalar şu an gece serinledi. Kuvvetli e, Poyraz'la birlikte Marmara bölgesinde gördüğünüz gibi e, skala mavi rengi aldı. Yani soğuk bir hava şu anda var. Perşembe geceden itibaren giriş yapıyor. Cuma sabah saatleri gördüğünüz gibi İstanbul hala on altı derece, yani çıkamıyor. Yani İstanbul yirmilerin üstüne çıkamayacak. E, çünkü kuvvetli Poyraz var. Ancak diğer yerler İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu rahatlıkla otuzun üstüne çıkabilecek arkadaşlar. Hemen şuradan gök gürültülü fırtınalara bakalım. Evet. Uyarı yapacağım arkadaşlar burada. Genellikle bu uyarı Marmara ve Ege olacak. Şuradan hemen bakalım. Evet, bu gece saatleri itibariyle gördüğünüz gibi e, Yunanistan taraflarından yağış geliyor. Ve gördüğünüz gibi kuvvetli yağış arkadaşlar gök gürültüleriyle geliyor. Devam edelim. Evet, şu an devam ediyor. Evet, beklediğim saat bu işte. Saat beş arkadaşlar. Balıkesir'in batı taraflarında, Çanakkale taraflarında yağış giriş yaptı kuvvetli bir şekilde. Dolu yağışları hortum taşıyor arkadaşlar bu hücreler. Süper hücreler arkadaşlar bunlar. Bu yağışlar. Çok dikkatli olmalı, olmalıyız. Hemen devam ettirelim. Evet, gördüğünüz gibi Balıkesir etkisi altına aldı. Şu anda gidiyor, ilerliyor İstanbul. Evet. Şuraya bir uyarı yapayım. Gördüğünüz gibi burada da kırmızı renge dönüyor arkadaşlar yağışlar.
Burada İstanbul gözükmedi ama İstanbul'da da çok kuvvetli yağışlar var arkadaşlar. Yarın İstanbul'da da son derece ciddi yağışlar olacak. Onun uyarısını yapayım. Araçlarınızı örtün. Mümkünse e, kapalı alana alın arkadaşlar. Açık alanda gezmeyin yarın derim. Şuradan yağmur birikimine bakalım. Gördüğünüz gibi Balıkesir'in kuzeyinde arkadaşlar gördüğünüz gibi altmış beş milimetre yağış olacak. Çok kuvvetli bir rakam bu. Potansiyel tehlikeli bir rakam. Çanakkale çevresinde de yine elli altmış milimetre. İstanbul'un özellikle Avrupa yakasında yağışların daha etkili olmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi Avrupa yakasının kıyılarında arkadaşlar gördüğünüz gibi yağışlar daha etkili olacak. Anadolu yakasında daha çok Kadıköy taraflarında olabilir. Üsküdar taraflarında daha etkili olacak. Düzce'ye gittikçe yağış miktarı artacak arkadaşlar. Çanakkale, Balıkesir arasında zaten çok çok kuvvetli yağışlar var. Marmara ve Ege bölgesi ve Batı Karadeniz'de yarın önleminizi alın. Araçlarınızı kapatın arkadaşlar. Hemen şuradan X-Charts'a da bakalım. Bu da bir hava durumu uygulaması. Bunu da linkini koyacağım açıklamaya. Bu da bir model. Buradan da göstereyim. Çok ciddi çünkü arkadaşlar yarın durum çok ciddi. Haber bültenlerinde geçecektir zaten bu durum. Yarın itibariyle. Çok ciddi uyarılar var. Siz de takip edebilirsiniz. Linklerini koyacağım. Evet. Bakalım yarın. Evet, şu an yarın günün ilk saatleri itibariyle gördüğünüz gibi Yunanistan çevrelerinde kırmızı olarak gördüğünüz yerden yağışlar giriş yapıyor. Dolu yağışı, hortum, şimşek, yıldırım taşıyor o bulutlar. Evet, gördüğünüz gibi Çanakkale çevrelerinde çok kuvvetli yağış Balıkesir'de etkisi altına alıyor. Saat üç itibariyle, altı itibariyle gördüğünüz gibi İstanbul'da yağışlar gözüküyor. Kuvvetli yağışlar Çanakkale'de devam ediyor, Balıkesir'de, Ege bölgesinde. Biraz daha ilerlettikçe saat dokuzda İstanbul etkisi altına daha çok alıyor Avrupa yakasını ve yağışlar ilerliyor. Öğle saatlerinde, evet arkadaşlar, öğle saatlerinde İstanbul genelinde ve Ege bölgesi, Marmara bölgesi genelinde çok çok kuvvetli yağışlar, aşırı yağışlar bekliyorum. Yani son iki ayın, üç ayın en yoğun yağışını bekliyorum. Barajlar çok çok dolacaktır arkadaşlar bu yağışlarla. Gördüğünüz gibi yağışlar devam ediyor arkadaşlar. İstanbul kırmızı, kırmızılaşıyor arkadaşlar şu anda. Evet, İstanbul'dan hala gitmiyor yağışlar. Devam ediyor yarın cumartesi sabaha kadar. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Uyarmak istedim. Yarın burada Ege'de, Batı Karadeniz'de aşırı yağışlar var. Yani son üç ayın en yağışları var. Barajları dolduracak yağışlar bunlar. Yerel kuvvetli dolular olabilir. Araçlarınızı örtün derim. Açık havada gezmeyin derim. Durum böyle arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, Hoşça kalın.